Haaland, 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 Haaland! Erling Haaland! İçeriye baktı, çok kalabalık orası, gol! Gol, gol, gol! Rüya devam ediyor. Çevirdi mi? Gol attı! Oradan gol attı!
İnanılmaz.
Sıfırdan gol attı!
İnanılmaz.
Haaland golünü attı! Haaland yine attı Haaland! Haaland yine attı! Gol Haaland! Haaland!
İnanılmaz.
Haaland! Ceza sahasında gol pozisyonu ve gol! Gol! Erling Haaland! Haaland! Yine iyi pozisyon aldı Erling Haaland. Verdi iyi noktaya. Haaland gol pozisyonu Haaland! Sancho. Sancho baktı Haaland'a. Şimdi bıraktı Erling Haaland! İnanılmaz. Haaland geldi. Erling Haaland! Haaland'a. Haaland, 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 Haaland! Durdurulması imkansız. Haaland ceza sahasında. Haaland, Haaland, Haaland! Ceza sahasında bir kez topla buluştu. Ve Sancho Haaland'a. Haaland ceza sahasında. Haaland, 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 Haaland! Adam Bellingham. Haaland, Haaland ceza sahasında Haaland! Durdurulamıyor. İşte Haaland, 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 Haaland! Hat-trick! Haaland offside yok. Haaland, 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 Haaland! Atıyor golünü. Doğru. Gol geliyor. Haaland atıyor. Erling Haaland. Bu harika, bu çocuk harika. Onu durdurmak neredeyse imkansız.